Hepinize iyi eğlenceler, afiyet olsun diyorum. Bugün burada sizlerle olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Fakat bize en büyük desteği veren Sayın Kaymakamıma huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bugüne kadar özellikle kamu için yapılan bu güzel yemeklerde her zaman kendisi eşlik etmiştir, destek vermiştir, olurunu vermiştir. Onun için kendinize huzurlarınızda teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım çok teşekkür ederim. Sağ olun. İki tane ölüm nedeni vardı arkadaşlar. Benim çocukluğumda. Bir baş ağrısı, bir karın ağrısı. Başka da hastalık bilmezdik biz. Yüksek tansiyondan insanlar beyin kanaması geçiriyor, bilen yok. Apandisi patlıyor, bilen yok. Ama bugün Bodrum'umuza baktığımızda muhteşem bir devlet hastanemiz, her beldede aile hekimlerimiz, hatta çok da güzel özel hastanelerimiz ve polikliniklerimiz Bodrum Yarımadası'nda görev yapmakta ve orada çalışan personel de hepimize can vermekte. İnsan hayatında arkadaşlar telafisi olmayan tek şey candır. Bakın can, telafisi olmayan tek şey. İşte bu can sizlerin elinin altında. Sizler şimdi yeni moda 7x24 diye bir deyim var. 7x24 çalışan bir ekipsiniz. Özellikle insanların en can alıcı noktasında tuttuğunuz bir el, taktığınız bir serum insanları hayata yeniden bağladığını asla unutmayın. Siz bir hayatsınız arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Siz bir hayatsınız. Özellikle zaman zaman aile hekimlerimizi, hastanemizi ziyaret ediyorum. Oradaki özverili çalışmayı gerçekten takdir ediyorum ve sizlere minnettar olduğumu burada belirtmek istiyorum. Bu gece bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederken bu güzel yemeği de emeği geçen değerli hastane müdürümüze, Bodrum Özel Kaleme ve özellikle Yıldıray Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Afiyet olsun arkadaşlar.
Başkanım, çok değerli davetli arkadaşlarımız, değerli sağlık çalışanlarımız, çok değerli basın mensupları, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlık çalışanlarının hizmetlerini, önemini burada anlatmama gerek yok. Bunları çok iyi biliyoruz.
Huzurlarınızda ben bütün sağlık çalışanlarına şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten özverili bir şekilde çalışıyor arkadaşlarımız. Ben bu vesileyle yaklaşan 14 Mart Tıp Bayramı'nı da şimdiden kutluyorum. Ayrıca dün 8 Mart Kadınlar Günü'ydü. Yine Kadınlar Günümüzü kutluyorum. Bütün sağlık çalışanlarımıza, bütün kadınlarımıza huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Sağ sol bir defa. O kadar zor seni sevdim bir zamanlar demek, öyle zor ki yeniden sevmek. Yalnızlık resmi bir ezber, ayrılık alışkanlık, sensizlik bana dost bana eş. Düşmeyecek bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Sepetçioğlu sepetini satamamış, Sepetçioğlu sepetini satamamış, karısına yüzük alamamış, karısına yüzük alamamış. Hadi yavrum eğleni eğleni ver, hadi yavrum eğleni eğleni ver, para çoksa eğleni eğleni ver, para çoksa eğleni eğleni ver. Hadi yavrum eğleni eğleni ver, hadi yavrum eğleni eğleni ver, para Çoksa evleni evleni ver. Paran çoksa evleni evleni ver. Sepetçioğlu anasının bir kuzusu, Sepetçioğlu bir ananın bir kuzusu. Hiç gitmiyor kollarımın sızısı, hiç gitmiyor kollarımın sızısı. Hadi yavrum eğleni eğleni ver. Hadi yavrum eğleni eğleni ver. Paran çoksa evleni evleni ver. Paran çoksa evleni evleni ver. Hadi yavrum ver. Paran çoksa evleni evleni ver. Paran çoksa evleni evleni ver.